Ayas'tan
Normalde bunun bir kızı var, sakat aylığı alıyordu. Bu benden kavga ettiği için yalan üzerine yalan konuşuyor.
devam ediyoruz.
Benim kız kardeşimizden sosyal yardımdan iki tane ev var.
Hemen ne oldu arkadaşlar?
Bir saniye, bir saniye.
Günlük hediye.
Komşunum, sen senin kız kardeşin de yüzek, senin kız kardeşinle problemlerin olabilir ama gerçek bir samimi söylüyorum.
Günlük hediyemize Paolo'muzu nasıl görebilirsiniz anladım.
Ki salı pazarında oturuyorsunuz. Ben senin komşunum. Sen iyi böyle taşıp düşün.
15 görevler.
Hatta sen o gün böyle kanepeye yayılıp yattığında işte her seferinde geldiğimizde diyordun ki ben karı kız parası yiyorum.
24. Şunu tamamlamadık.
Niye çalışayım ki diyordun. Kim diyordu onu?
30 binini yemiş işte.
Dur arkadaşlar, şunu tamamlamadık.
Peki Ferdi Bey, şimdi telefon hattındaki
Öyle bir şey demedim. Yalan söylemeyin. Öyle bir şey demedim. Ben çalışıyorum.
Üçüncü level'ı tamamlamadık.
kişiden ziyade Gülizar Hanım'ın sizin hayatınızdaki yerini belirleyelim.
Tamam, üçüncü level'ı tamamlayalım.
Gülizar Hanım sizin hasta bakıcınız mı, annenize bakan kişi mi, dini nikahlı
Üçüncü level benim açımdan zor olacak bence.
Evet.
eşiniz mi?
Anneme bakan bir kişi tamam. Anneme bakan bir kişi söylediğim.
Nereden buldunuz? Nereden buldunuz peki hanımefendiyi?
Ne bu? Sen çok yaşa.
Alo.
Alo.
Nerede buldunuz?
İş ilanı verdim. Arabalarından bulundu. Ne yapacaksınız bu kadar?
İş.
Neyse. Başlayalım mı? Başlayalım.
Bir saniye şunu söyleyeceğim. Madem o kadar şey yapıyorsunuz, ben gelip oraya çıkarım yayına. Hiç sıkıntı değil.
Üçüncü
Tamam.
Ne kadar maaş alıyor
bölümdeyiz.
Bir
Eminiz.
sizden?
dinler misiniz?
Tamam, çok güzel.
Dinliyorum. Soruma cevap istiyorum.
Şey yok değil mi?
Sizin
Ya ben ne yapıyorsunuz?
Oğlum ne var?
Sizin yanınızı çağırdınız. Bizim yanımızda durmadı ki. Hiçbir şey doğru düz konuşamadık.
Ferdi Beyciğim, sadece şunu öğrenmek istiyorum. Siz diyorsunuz ki bu kişi benim dini nikahlı eşim değil.
Hanımefendi bak şimdi diyorum ki beni dinler misiniz?
Neyse.
Beni tanımayan hanımefendiye mahkemeye vereceğim.
Oğlum bu böyle değildi.
Çünkü ben hiçbir zaman karı kız parası yemedim. Dinler misiniz?
Sosyal medya kullanmasını Soruma cevap verin lütfen.
Allah Allah.
Gülizar Hanım sizin dini nikahlı eşiniz mi? Bakın tekrar tekrar sordum.
Niye kendisine sorun bakayım.
Neyse.
Kendisine sorun orada. Bir
Siz
Devam edelim.
sorar mısınız?
cevaplayın.
Hadi bir ona sorun.
Değil. Siz Değil.
Ona sorar mısınız? Ona sorar mısınız?
Ferdi Bey'in nesi oluyorsunuz?
Demek ki hislerim, her şeyim gerçekmiş.
Ferdi Bey'in nesi oluyorsunuz?
Hala iftira atıyorsun. Bir dur otur dinle.
Ferdi Bey'in nesi oluyorsunuz?
Arkadaşım.
Nasıl bir arkadaşı?
Normal bir arkadaşım.
Arkadaşlar duyuyor gizemler evrene göre mi döndüm ben?
Ama o diyor ki benim anneme bakan hasta bakıcı diyor. Normal işte normal. Şimdi bak, onların evinde hasta bakıcı olarak çalışıyor musun?
Hayır, aynı burada yeni baştan mı yapacağım?
Ferdi evli mi?
Maaş alıyor musun?
Evet artık bu.
Evet. Ve aynı zamanda arkadaşlığınız ne zaman başladı?
Koş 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 koş.
Bayağıdır vardı.
Kaç aydır, kaç yıldır?
Bir sene. Bir sene.
5-6 aydır var.
5-6 aydır arkadaşlığınız var.
Aynen.
Nasıl bir arkadaşlık?
Ama öyle ileri gitme yoktu bize. Kardeş bir bacı gibi.
İleri gitme yok. Ki televizyon...
Ben de oradan konuşacağım.
Şöyle abi ya.
Bir saniye. Ben geleyim senin bir
Gizemli
Sessiz
dakika.
evrene geri mi döndüm ben?
misin?
Burada onlar bir dinler misiniz? Ben geleyim orada yüz yüze görüşelim madem.
Ne oldu? Yeni.
Ben geleyim yüz yüze görüşelim.
Tabii ki. Sadece basit bir soru sordum.
Hadi bak ben geleyim. Bak bir saniye. Bir şey söyleyeyim. O benim arkadaşım. Anneme bakan birisi.
Nasıl arkadaş?
Ben oraya çıkayım yüz yüze görüşelim.
Arkadaşlar.
Bak buradan
Her şey.
Tamam.
olmuyor. Ben kimsenin bir dakika.
Yüz yüze bekliyorum sizi.
Kapat.
Ben yok, ben görüşmek istemiyorum.
Tamam bak kimsenin Pulunu yemedim. Ben bunu ispatlarım size. Hiç kimsenin ben ne Gülüce'nin parasını yemişimdir. O da ortak.
Yanınızda çocuklarınız var mı Ferdi Bey?
Var.
Kaç çocuğunuz var yanınızda?
İki.
Kapattık. Koş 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 koş.
Evde toplamda kaç çocuk var?
Çık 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 çık. Hop, çok güzel.
Ben geliyorum. Benim biletimi alacak mısınız? Geleyim yoksa bir cevap verin.
Aa Berat.
Ama ilk önce şöyle kapatmam lazım.
Ya size ne, ben geleyim orada konuşalım.
Ya beyefendiciğim sizi buraya getireceğim ama
Çok güzel. Hepsini hatırlıyorum.
Mücadele nerede Ferdi?
şu anda sizi buraya getirmem
Çok güzeliz.
Esra Hanım bir şey sorabilir miyim?
mümkün değil. Kemal Bey, evde toplamda kaç çocuk yaşıyor?
Sorsun, sorsun.
İki.
Hayır.
Hepsini hatırlıyorum.
Senin iki çocuğun var, onun iki çocuğu var.
Çok güzeliz. Çok güzeliz.
Aynen.
Esra
Toplamda dört çocuk
Hayır.
Aa, ayak izli.
mu?
Ferdi o bebek kimin?
Hayır, evler ayrı ablam.
Hayatım,
O taraftaki
Lan.
bak tekrar soruyorum.
Instagram'daki fotoğraf kimin? Ferdi. Doğruyu konuş delikanlıysan.
Sen o eve gittiğinde
Yok.
Evladın var senin de bak.
Yok artık, ne yapacaksın?
bir susun. Hasta bakıcı olarak mı gittin, dini nikahlı eş olarak mı
Gizemli kapı.
Hasta olarak gittim. Ben dini nikah yaptırmadım.
Yok.
Dini nikah. Sevgili misiniz?
Aa, gizem
Hayır.
Gönül ilişkiniz var mı?
kapı yapmazsınız
Hayır. Olamaz.
Birbirinizi seviyor musunuz?
Hayır, olamaz.
oğlum.
Aşkitom diyor musunuz?
Hayır, olamaz.
Canım diyor musunuz?
Oluyor ya.
Hayır, olamaz.
Yakın temasınız var mı?
Peki otelde görüntülü.
Ya.
Hani ilişkinin her boyutunu sorayım ki atlamayayım diye. Onun iki çocuğuna da sen mi bakıyorsun?
Evet.
Kendi çocuklarına da bakıyorsun. O alt katta bir ev açtılar bana dedin.
Hop. Hop.
O evde kaç kişi yaşıyorsunuz?
Yalan.
Hop.
Yalan.
Ben üst katta yaşıyorum. Kendi çocuklarımla, onlar alt katta.
Bak altta yaşıyor.
Onlar alt katta.
Evet.
Peki Ferdi Bey, bir hasta bakıcıdan arkadaşlığa döndü.
Efendim?
Televizyon ekranı var mı bulunduğunuz yerde?
Var.
Ekrana bakabilir misiniz şu anda?
Bakarım. Diyorum ki buyurun bakıyorum.
Televizyon ekranına bakın. Siz de bakın lütfen.
Bakıyorum. Bakıyorum.
Arkadaşlar korkacağım
Bu nasıl bir ilişki?
Resmimi kaldırır mısınız?
sesle.
Verelim.
Şu anda
Resmimi kaldırır mısınız?
Tabii kaldıralım.
ürperiyorum. Açtım.
Evet, dinliyorum.
Aç kapıyı.
Nasıl ilişki? Bakalım buyurun.
Aç kapıyı.
Resmimi kaldırın.
Tamam, kaldırsınlar. Bu nasıl bir ilişki?
Ama bu görevi tamamlamadan önce
Nasıl ilişki?
Nasıl bir ilişki?
onu bulmam
Nasıl ilişki?
Bak işte gördünüz.
lazım. Ama neyse neyse.
Bu hanımefendi sizin yanınıza gelip siz ona bir şeyler vaat edip sizinle bir ilişkiye mi başladı?
Ah.
Hayır.
Emin misiniz?
Hemen geçeyim arkadaşlar.
Hayatım, sosyal medyada bangır bangır yayınlamışsınız bunları.
Geçemiyorum.
TikTok'larda gamzelim gamzelim diye.
Geç.
Bir dakika. Bak.
Tam bu ama tam buluşmuşlar.
Anneniz nerede Ferdi Bey burada?
Çünkü ben ona denk değildim ki.
Ferdi Bey. Anneniz.
Bir saniye Hülya Hanım,
Kaçırmıyor.
Hadi hadi hadi.
biriniz konuşsun. Da biriniz konuşsun.
Tam zamanı, tam zamanı.
Karakter.
Arkadaşlar bu büyük ihtimalle Final olacak, final.
Kişiyi sosyal medyada tanıyıp sana yanıma gel dedi mi?
Final olacak. Final yapacağız bunu.
Doğruyu konuşalım.
Hayır öyle söylemedim.
Çünkü anlatmam gereken daha önemli şeyler var sana.
Var içi dolu dolu. Tehdit de var.
Kemal Bey karışmayın. Bu kişi size ben de yalnızım, bak sen de evliliğinde mutsuzsun, benim yanıma gelme dedi.
Final hadi hadi. Tam zaman. İkili macerasına yardım etmek eğlenceli.
Hayır.
Yalan.
Ben onu aradım.
Sen onu aradın. Nereden buldun bu kişiyi?
Normal arkadaşlık.
Arkadaşlık sayfasından. 5-6 aydır telefonda mı görüşüyordunuz?
Evet.
23 Kasım'da bu kişinin yanına mı gittin?
Şimdi şu su işaretlerini toparlayacağız.
Hala mesela şu görüntüden sonra hala bu benim, ben onun hasta bakıcısıyım diyebilir misin?
Tamam, okey. Ya da nereden gireceğiz ama? Nereden gireceğiz lan?
Diyemezsin. Bu adamın seni kullandığını söyleyebilir miyim?
Buradan açık.
Hayır söyleyemezsiniz.
Tamam göreceğiz.
Ben söylerim.
Gün ola ayran ola.
Söyleyemezsin.
Ben söylerim.
Söyleyemezsin.
Söylerim.
Söyleyemezsin.
Söylemeye devam edeceğim.
La Kemal gün ola ayran olsun. O görevliyiz. Seni de
Arkadaşlar.
Hani bazen böyle boşlukta olduğumuzda, o boşluğu da hiç sevmem ama hayatımıza giren insanlar bize bir şeyler vaat eder.
Ne bu? Hello.
Çünkü o sırada onun çocuklarına...
Bıyıklı gör beni lan.
Siz mi sordunuz?
Ana bıyıklı.
Yaşlı anne var mı ortada?
Özlemişim lan seni.
Sen onunla ilgilenmiyorsun. Sen Ferdi'nin yanına git.
Ay bıyıklı.
O evi çekip çevirecek bir kadına ihtiyaç vardı.
Ay bıyıklı neredesin?
Aa, Esra bir şey söyleyeyim. Bir aklıma bir şey geldi.
Bir şey söyleyeceğim.
Ve dini nikahlı
Buradan geçemiyor muyum?
Elektrikli arkadaşın elektrik süpürgesi yokmuş.
çocuk
Onu da götürmüştü giderken.
Aga be.
bakıcısından, hasta bakıcısından çok ucuz.
Bak aklıma geldi.
Bakın bu kandırıldığınızı fark ediyor musunuz?
O Giresun'dan.
Bunun maliyeti çok ağır Gülizar.
Gereken hakime bırakıyorum. Cezasını versin.
Bas gaza aşkım, bas gaza.
Ferdi Bey, tekrar soracağım.
Efendim?
Gülizar Hanım sizin sevdiğiniz biri mi?
Evet dediğim gibi. Bitti. Oldu mu?
Niye bunu en baştan söylemediniz?
En başta söylemedim. Bakın ben çıkayım oraya konuşalım karşılıklı dedim. Kemal Bey oradan tamam.
Tabii buyurun gelin. Pazartesi geliyor musunuz?
Gelirim.
Ben yok.
Bu herhalde 3 bu olacak.
Nasıl tanıştınız Gülizar Hanım'la?
3 1.
Demez.
Gelirim gelirim sıkıntı yok.
Sıkıntı yok.
Ben geliyorum.
Delikanlısın ha.
Kemal Bey orada hani bana diyor ya geldim size Kemal Bey'le görüşürüz.
Kim şuraya? Çıkma. Kuma bu kuma nereye valla? Nereden gidiyor bu kuma?
Muydunuz?
Nikahı altında zina yapıyorlar.
Buraya gidiyor. Bombanın altına girmem.
Bak konuyu açma. Bak.
Bir dakika zina diyor ben nasıl zina ya? Sen ne
Dur
İmamlık.
biliyorsun ya?
bu.
Sen ne biliyorsun çiçekten başka?
Ha imamlık ha. Bak imamı unuttum.
16.
Sen
Şimdi
Allah'a saygı her zaman sonsuz.
sevmek... Bir dakika sen sevmekten başka ne biliyorsun?
Kemal Bey, siz Ferdi Bey'le konuşmayın. Ferdi Bey geliyor musunuz pazartesi?
Geliyorum alın biletini tamam geliyorum.
Nasıl ikna ettiniz Gülizar'ı benim yanıma gel diye?
Şuraya bakayım lan.
Hanımefendi ben ikna etmedim. Bu bir yıldan beri boşanacağını söyledi.
Bu olsun olsun.
Biz normalde arkadaştık tamam mı?
Hı hı.
Altı aylık
Bir yıldan beri boşanacağını söyleyeyim. Böyle böyle dedi. Ben de tamam dedim öyle deyince.
Hı hı.
Ondan sonra Evet. Ve eşinin gördüğünü böyle böyle yaptığını, hani diyor benim eşim parasını yedi diye.
Burası zaten şeydi.
Ben ha Gülizar Hanım orada sorun 1 lirasını yemiş miyim veya ben para vermiş miyim? Sorar mısınız? Yemiş miyim, vermiş miyim?
Buyurun cevaplayın.
Çocukların hastaneye kim götürmüş? Sorar mısınız?
İyi de
Parasını kim vermiş? Gülizar abla sorun.
biz o sonucu
Bir şey söyleyebilir miyim?
Yemedi.
Esra Hanım, sözünüzü kestim.
zor bulurdu.
Giresun'da merkezde taksici ama isim vermiyorum.
Ve en son şunu elime alıyordum ya. En son şunu elime alıyordum.
İsim de vereyim. Şafak Özdemir arkadaş bağlanabilir mi taksiye?
Nerede biliyor musun?
Tabii ne diyor, ne diyecek
Beni 3
Burada bir yerde.
siz söyleyin öncesinde.
yıldır benim çocuklarımı beni her yere götüren arkadaş o arkadaş.
Vallahi billahi burada bir yerde.
Ya canlı yayına bağlansın.
Games Türk'e bağlayan ben.
Hatta numarası var telefonum, açılsın.
Siz yokken sizin yerinize ulaşımı
Çok komik de değil, ağlamayın.
Evet kardeşim, abim.
sağlayan kişi.
Görüntüleri kaldırır mısınız?
Peki tamam kaldırsınlar. Ferdi Bey'i de alın. Biletinizi alıyor ekip arkadaşlarım.
Hani diyor ya çocukları sen para vermiyorsun, hastaneye götürmüyorsun.
Size biraz sonra saati söyleyecekler. Kaçta nereden otobüse bineceksiniz. Şimdi Kemal. Sen bunu biliyor muydun?
Kemal bitti. Kemal ama ben bu ta baştan dedim ya. 3 yıldır evlilik yaptım. Baştan beri takipteyim. Ama nasıl takipteyim? Çocuklarıma ona verdim o sevgiyi. Uzaktan kadar evi taşıdım.
Nerede şu ya?
Her şeyi yaptım. Hadi ki yetişemedim mi? Yetişemedim yerde çevremden aldım. Çevrem bağlansın. Beni seven sevmeyen.
Nerede şu çatı?
Vicdanı varsa ben bu kadını kadın yaptım. Bu eski evden yeni eve geçtik. Bir şeyler oldu. Çocuklar aldık gittik. Yeni bir eve geçtik.
Ne olursa olsun affederim diyordun.
Nasıl
Esra Hanım.
Asla, asla,
açacağız?
Esra Hanım.
asla.
Söyle.
Bir kadını dışarı evde sevgi oldu mu kadın dışarı gider mi?
Unuttum. Oy!
Evde
Evde
Ben demedim.
sevgi
kocasından.
Taşıyıcı
yoksa
Aynen kocasından.
anne.
dışarı gider mi?
Sorsun seyirci cevap versin.
Şimdi daha önce evliliği deneyimlemiş biri ve bundan dolayı canı yanmış
Ben sana en büyük dünyada bir
Oha!
biri olarak senin sevgine aç ve sevgisine hasret olduğunu düşündüğüm çocuklarım var. Senin tam tersi bu dönemde kımıldamaman lazım.
Oha!
Çünkü niye? Devlet geldi, seni inceledi, dedi ki Gülizar ben senin çocuklarını alıyorum. Aldı mı?
Buradan nasıl gideceğiz?
Aldı. Sen sonra bir düzen kurdun. Kemal'le evlendin.
İyi oğlum, buradan geçiş yok ki.
O artık şartlı mı, anlaşmalı mı, sevgili mi, nasıl bir evlilik bilmiyorum.
kendi söylemiyor.
Sonra sen bu düzenle beraber devletin huzuruna çıkıp sosyal hizmetlere ne dedin?
Lan bu ne mi? Arkadaşlar.
Ben tekrar çocuklarıma annelik yapmaya hazırım dedin, değil mi?
Şu an var ya pro gidiyorum, Games Türk'e bağladım.
Ve sosyal hizmetlerin oradaki kuralları biliyorsun.
Yemin ederim ne Games Türk'ten izledim bak.
Onların senden beklediğini, çocukların düzenini, sistemini bozmayacaksın.
Ne sesi yerden izledim. Hiç kimsenin izlemedim.
3 yıl.
Onlara bir aile ortamı yaratacaksın.
Çocuklara aldım alalı söylüyorum.
Tüm kontrol bu çocukların üzerinde olacak.
Aldım alalı.
Bunların yerini değiştirmeyeceksin.
Kazandık. Uy, 16'ymış.
Böyle bir denetime tabi tutulan bir insan, bırak Ahmet'i Mehmet'i, o çocukları kaybetme pahasına sosyal medyada tanıdığı birine gider mi?
Ha işte örneği hep Türkiye'de.
Bir dakika, bunu yapar mı? Bunun senin için ne kadar büyük bir risk olduğunu biliyor musun?
O ne oğlum, gizemli adam var.
Hiç sana anlatamadım ben
Ya
Gizemli adama
Esra Hanım. 3 yıl anlatamadım.
bu senin için risk.
gizli botum sayılı hafla.
Ama sen çocukları alıp yani 5 ay önce tanıdığın Ferdi Yanına gidiyorsun. Ferdi kim?
Masala.
İn midir, cin midir? Biliyor musun? Bilmiyorsun. Çocuklar şu anda kaç yaşındalar?
9, 10, 11.
Başladık.
Okula gidiyorlar. Okula gidebiliyorlar mı?
Asıl oyun şimdi başlıyor.
Bulunduğun yerde gönderdin.
Babası var yani.
Çocukların okulunu değiştirdin. E siz normalde Bursa'da yaşıyordunuz değil mi?
Şimdi
Hayır hayır, Giresun.
Hayır.
1400 kere ben bu oyunu geçemeyeceğim.
Giresun'da yaşıyordunuz. Sosyal hizmette Velinin bundan haberi yok Giresun'daki.
Allah rahmet eylesin.
Yok.
Bulunduğun yerde böyle bir riske değer miydi?
Hep yalanla geldim buraya.
Bak çocuklarını kaybetme pahasına.
Sence daha başka var mı? Yok.
La ilahe
Var.
Bırak Kemal'i.
illallah de Barış.
Var, yemin ederim var.
Senin hayatta bir önceliğin var. Kim?
Hı.
Çocuklar.
Asıl oyun şimdi başlıyor arkadaşlar.
Bir de üçüncü çocuğunu sen yanına almaya çalışıyorsun.
Bu videoyu beğenmeyi, abone olmayı, asıl Mickey Dallas şimdi var.
Bu şartlarda bundan sonra kurum sana güvenip çocuk emanet eder mi?
Buradalar.
Asla.
Ya bir dakika Kemal.
Şikayet edeceğim.
Ne şimdi tam ben de kalktım perdeyi kapat lambayı
Kendim elimle şikayet edeceğim.
Görüşmek üzere, bay bay.
yak.
Sen de işine geldiğinde bunu kullanma lütfen.
Bak.
Sen
<laughs>
Oğlum bay bay.
bir çocuk
Lan ne oldu?
İyi nereye gidiyorsun?
Oğlum arkadaşlar o zaman da ben öyle.
Yoksa ben sana böyle
Şimdi ben öyle diyorum ama yani
Ne?
sosyal medyada
olmuyor.
orada çocuklar bir
Kime?
Bay bay.
tehlikeyle karşılaşırsa riskler çok.
Nasıl oldu ya?